Arkadaşlar selamlar, yeni bir Hellcase videosuna hepiniz hoş geldiniz. Sizler de bedava 20 liralık bakiye kazanmak istiyorsanız promo kodu yerine FBB yazıyorsunuz. Bedava 20 liralık bakiyenizle kasa açabiliyorsunuz. Ayrıca Daily Free diye bir özellik de var. Her gün gelip bu Daily Free kasasından da açabiliyorsunuz. Buradan bedava item veya site bakiyesi çıkabiliyor. Mesela geçen videoda 50 cent çıkmıştı. Bayağı iyi yani. Gelin her gün çevirin. Belki bedava item de kazanırsınız. Ya da bakiyelerinizi toplayıp yine kasa açabiliyorsunuz. Şimdi gelelim kasa açma videomuza arkadaşlar. Biliyorsunuz geçen videoda bahsettiğim bir şey vardı. %100 karla bıçak katlayabiliyorsunuz. Mesela FBB kodumu kullanıp 95 dolar yatırdığınızda bıçak kasasından açabiliyorsunuz. Bakın 95 dolar kaç para ediyor şu an güncel? 2500 dolar. Çıkan en kötü bıçak bile 2800 lira arkadaşlar. Yani %100 kar edeceğiniz bir kasa aslında bu. İndirim bitmeden açabiliyorsanız açın derim. CS2 çıktı, benim bir tane bıçağım olsun diyorsanız en kötü ihtimalle en kötü çıkacak bıçak bile sizlere kar ettiriyor. Haberiniz olsun. Hemen bir 10 tane açarak videomuza girişimizi yapalım istiyorum. Ayrıca bu videomuzda da her videomuzda olduğu gibi item çekilişimiz var. İtem çekilişine katılmak için videoyu beğenip yorumlara Instagram hesaplarınızı yazabilirsiniz. Şimdi yani hep 100 dolarlık bıçaklar çıktı. Bakın abi en kötü ihtimalle bak 100 dolar ne kadar ediyor abi? 100 dolar bıçak. En kötü ihtimalle bile 5 dolar karınız oluyor. Bir tane de onunla açalım. Bakalım güzel bir şey çıkartabilecek miyiz? Bu arada kar ettik az önce. Bir tane bıçak pahalıydı diğerlerinden. Bulamadım ama karlıydı bayağı. Çünkü verdiğimiz parayı geri aldık neredeyse. Baksanıza 104 dolar 104 dolar. Siz gidin bunlara Steam'den tek tek bakın. En ucuzu 2800 lira arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bakiyemiz çok az bir şekilde azaldığı için ben açmaya devam edeceğim. Çünkü hani en kötü bıçak çıksa zaten kârdayız. Ama farklı bir bıçak çıkarsa çok daha fazla kâra giriyoruz. Bunun şansı %2 veya %3. Onu deniyoruz şu anda. Bakalım o farklı bıçağı çıkartabilecek miyiz? Ben de şu an hırs yaptığım için bir tane farklı bıçak çıktığı gibi bu kasayı açmayı bırakacağım. Söz veriyorum bırakacağım ama bak şu ana kadar 30 tane açtık. Hala aynı bıçaklar geliyor. Neyse sıkıntı yok. 1014 dolar. Bir tane daha açalım. Bakalım çıkartabileceğiz mi? Harbiden başka bıçak çıkması çok zor. Ama insan bekliyor işte abi. <laughs> Vallahi insan bekliyor ama gelmiyor anasını satayım. Bu da ilginç tabii ki de. 1000 dolar geldi. 70 dolar zarar ettik 10 tane açtığımız için. Hemen devam edelim. Hadi lan. Hadi lan. Bir tane farklı bıçak çıkmayacak mı? Ulan bir A çıktı beyler. Tamamdır. Navaja Knife Crimson Web geldi. Bunun fiyatı ne kadar? 155 dolar. Mesela böyle bir bıçak çıkarsanız resmen 2500 liraya 3000-3500 liralık bıçağınız olacak. Haberiniz olsun. Hemen farklı bir indirimli kasadan 10 tane açarak devam edelim. Bakalım güzel bir şey katlayabilecek miyiz? Şimdi bugün bu kasadan bir sürü bıçak çıkmış. Bakalım bize de çıkacak mı? Yani çok da kötü çıkmadı aslında. Baktığın zaman 120 dolar. Ne kadar verdik? 158 dolar. Zarar ettiğimiz için hemen bırakıyorum. Bu arada uzun zamandır şu kasalar da değişmedi. Artık değişmesini istiyorum. Yani farklı kasalar görmek istiyorum orada ama yok abi gelmiyor. Covert kasası var mesela. Sitede en çok açılan kasalardan bir tanesi. Hemen bir 10 tane açalım. İçeriğinde bütün kırmızı itemler var neredeyse. Bakalım bunlardan bir tanesini çıkartabilecek miyiz en azından. Pahalı olan ama. Pahalı olan hiçbir şey çıkmadı maalesef bize. 52 dolar geldi. Hemen bir tane de onu hızlı açacağım.
Hızlı açtık ve yine pahalı bir item göremedim burada. Ama kar etmişiz en azından. Bakın 15 dolar kar ettik. Bir tane daha onunla açtım. Abi çok kar ettik bu sefer. İzleyin, 115 dolar. Verdiğimizin 40 dolar daha fazlasını aldık. Bir tane daha açalım. Hadi oğlum. Bu sefer AWP Neo-Noir kurtardı mı? Kurtardı. Ulan her açtığımızdan kar ediyoruz. Farkında mısınız bilmiyorum ama covert kasası açmak da bayağı mantıklıymış. Bu arada FBB kodumu kullandığınızda hem bedava bakiye alıyorsunuz hem de bakiye yüklerseniz eğer %10 bonus kazanıyorsunuz. Bunu da unutmayın arkadaşlar. İlk kez zarar ettik hem de verdiğimizin yarısı geldi. Son kez açıyorum. Artık bundan da pahalı bir şey çıkmazsa bu kasa benim için bu videoda bitmiştir. Daha fazla uğraşmaya gerek yok abi, battık çünkü. Deagle Code Red bizi kurtarır büyük ihtimalle ama kurtarmadı. Sağlık olsun. Hemen bir sonraki kasayla devam edelim. Ya ben eldiven kasası açmak istiyorum biliyor musunuz? Bayağıdır heves ediyordum ama hiç açmadım. Bir açalım. Adamın birine 3000 dolarlık eldiven çıkmış, hem de dün çıkmış. Ama bize çıka çıka 300 rezalet de belki bu kurtarır bir şekilde. Çok kötü çıktı değil mi? Aynen öyle. Bayağı kötü çıkmış. Hemen bu kasayı da bırakıyoruz. Abi Luxury Knife diye bir kasa var burada. Ben bundan açmak istiyorum. 1000 dolar vereceğiz. İçerisinden ya çok pahalı bıçaklar çıkabiliyor ya da AWP Medusa var. Bakalım AWP Medusa'yı bu kasadan çıkartabilecek miyiz? Çok düşük bir şansımız var. 4 tane açtık. Lütfen verdiğimizi alalım en azından. Bak Factory New StatTrak'se çok katlarız. Hadi oğlum. Maalesef katlayamadık. O zaman bir kere de üçlü açalım. Bakalım katlayabiliyor muymuşuz? Hadi. 2 AWP Asiimov, bir tane Bloodsport. Bunlardan bir tane StatTrak olsa kurtarırız büyük ihtimalle. Ama maalesef ikisi de dümdüz. Ama yani çok kötü gidiyoruz ya. İki tane daha açıyorum. Bakalım güzel bir şey çıkartabilecek miyiz? Abi çok kötü şeyler çıktı ya. Vallahi hani %3 şansla bu geliyor. %10 şansla bu geliyor ama bir katlayamadık. Katlayamadığımız için de ben bayağı bir sinir oldum. O yüzden tek bir tane daha açacağım. Bundan da katlayamazsak sıçtık zaten. Aha da AWP Onitaji. Dua edelim Factory New olsun. 700 dolar arkadaşlar. Zınk 600 dolar abi. Mis gibi. Tamam, en azından birazcık da olsa zararımızı karşıladı bu kasa. Bir de Eternal diye bir kasa var. Ben bundan 10 tane açardım ama bakiyemiz yetmediği için açamadık. O zaman bir beşli koyarız buna diye düşündüm. Açtım. Oha anasını satayım yani hep aynı itemler de gelmemeliydi ya. 302 dolar geldi. Bir tane daha açıyorum son kez. Eğer bundan da güzel bir şey çıkartamazsak hemen önceki videomuzun çekilişini açıklayarak devam edelim. Yani çöp çok kötü. Bu da çöp galiba. Zınk 64 dolar. Oğlum hala açabiliyorum ya. Son bir 3 tane açacağım. O his geldi bana. Gelmez olaymış abi. Çok kötü şeyler çıktı. Oha! 410 dolar StatTrak Factory New itemimizi çıkardık. Daha fazla batmak istemediğim için yeterli. Şöyle çekilişimize devam edelim. Çektik. Bahadır Ünal 25'e çıktı. Bakalım takip ediyor mu? Takip etmeyenler bu arada eleniyor otomatikmen arkadaşlar. Bahadır Ünal aha da takip ediyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşçakalın.